Bugün kanser ilaçlarını üreteceğiz TÜSEB üzerinden. Ve 2026'da Kartisel dediğimiz lenfomaya, lösemide dünyanın en ileri teknolojisi üretilen tedavi yöntemlerini bu ülkede yapabilir hale geleceğiz. Başka bir müjde de vermek istiyorum huzurunuzda. Biliyorsunuz biz HPV'yi tarıyoruz şu anda. SMA'yı da tarıyoruz ama aşılarında özellikle HPV aşısını da 2025 sonu itibariyle insanlarımıza ücretsiz, çocuklarımız, özellikle 13 yaşındaki çocuklarımıza ulaştıracağız. Kırım Kongo ateşiyle ilgili aşı konusunda Türkiye belki de dünyada ilk aşısını üretebilecek ülkelerden bir tanesi olacak. Aynı zamanda bu Mpox dediğimiz maymun virüsüyle de ilgili aşı çalışmamız var. Onu da ifade edeyim. Ve Maliye Bakanlığı 37 bin bu sene için kadro tahsis edildi bize. Bu kadroların ilk etabını 19 binini ilan ettik ve kurayla atadık. Geri kalan 18 bin kadroyu da nasipse Eylül, Ekim ayında ilan edeceğiz. Onlar da birkaç ay içinde kamudaki sağlık ordumuza katılacaklar.